Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün tekrardan sizlerin karşısında nihai yolunda birlikteyiz. Şöyle ki iki maç, bir iki maç, iki maç kazanabilirsek e, nihai olabileceğiz. Çok az kalmış. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Kuyruğunu ısırdık. Yüzmek üzereyiz. Şu emoteye sadece birkaç adımcık kaldı. Umarım şöyle güzel iki tane, üç tane maçımızı yapar ve direkt üste çıkarız. Çünkü yani artık çıkalım. Hırs yaptım. Bir an önce olursak çok tatlı olacak. Çok da güzel olacak. Ee, hava da çok sıcak. Vallahi mahvoldum ya. Mahvoldum. Ay yine Koreli Japon biri geldi. Vay anasını avradını ya. Gidiyorum geliyorum bunlarla oynuyorum ilk maçı ya. Ya golem ya iksir golemi. Hep bunlar böyle kullanıyor yani. Rastlantı mı bilmiyorum ama. <clears throat> Şöyle bir atacağım. Bakayım ne atacak ya. Balon mu? Balon dondurma olabilir. yüzde doksan dokuz nokta dokuz balon dondurma. Cehennem ejderi de vardır bunda. <clears throat> Keşke diğer taraflı gitseydim. Eyvah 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 eyvah. Eyvah. Şunu hemen yok edelim orada. Allah. Allah. Hadi gör onu. Evet, cehennem ejderi de vardır zaten. Bunlar da olmazsa olmaz. Yani çok zor bir maça yine denk geldik. <clears throat> İleri gitsen ileri gidemezsin. Geri gitsen geri gidemezsin. Bu nasıl bir maç oldu ya? Heh, bir okun eksikti. Heh, şimdi oldu. Abi yapacak da hiçbir şey yokmuş gibi hissediyorum ya. Dur bakalım çıkarsın bari askerlerini. Ne yapayım? Şimdi binici atsam atıcı atacak, bir tane tek vurabileceğim. Yani bilmiyorum. Bilemedim. Şöyle koyalım. Ya ne yapayım? Bilemedim. Vallahi yapacak bir şey yok. Ram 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 ram. Risk almasak kazanamayacağız yani. O net bir şey. <clears throat> Çok da bir şey yaramadı bizim hatamız ama yani ne yapacağız ki? Bilmiyorum. <clears throat> Vallahi ne yapacağız bilmiyorum şahsen. Şahsen. Baksana abi. Adamı yakalayabilme ihtimalim yokmuş gibi hissediyorum. Bir ihtimali daha var. O da ölmek mi dersin? Dırırırırım. Rırırırırım.
Ne yapayım yani, bilmiyorum ki. Vallahi bilmiyorum. Ne yapsam bilmiyorum. Şöyle şu tarafa vur. Oraya vurma. Oyun bitti. Ya yapabilecek bir şey yoktu. Vallahi çok anti. Ya bu kadar anti olunabilir. Daha düzgün oynayabilir miydik? Bilmiyorum. İlk başta vurdurmayabilirdik. Bilmiyorum ya. Şolo. Yine kayıpla başladık ya. Biraz savunmada mı kalsaydım acaba? <clears throat> Hadi düş artık da. Köprü spam gibi geldi. Fazla vurdurmayalım. Sonra e, gıdım farkla kaybedebiliyorsun böyle durumlarda. Şöyle şunu da koyalım. Eyvah eyvah, geldi köyümüzü aldı ya. Bakalım ne yapacak. Evet, güzel. Ve güzel. Harika. Asıl mesele şimdi başlıyor. Tamam, bu da iyi. Bu da iyi. Kötü değil. Böyle canımız. En azından alev topu varmış. Onu öğrenmiş olduk. Köprü spam. Şöyle geriden attım. Belki şey atar diye elektro. Ne kadar vurursak o kadar kar bu arada. İlerleyen safhalarda çok zorlaşır çünkü oyun. Güzel. Şöyle koyalım. Hasar yemeyelim. Ne olur ne olmaz. Şimdi biniciyi atarsam bir tane net vuracak. Pekka atarsa çok tatlı olur. Yine bir tane vurur. Fark etmez yani. Alev topu vardı. <clears throat> Hadi artık yok edin ya şunu.
Tamam, bir tane vurur o. Güzel. Güzel günler mazide kaldı. Senin hala tuvaletin banyo gelmemiş. Güzel güzel oynadık. İyi oyundu diyelim. Bir kazandık, bir kaybettik. Bunu kazanırsak çok tatlı olur be. Çok tatlı olur ya. Lütfen kazanalım, olur mu? Lütfen. Lütfen güzel bir maç atıp kazanalım şunu. Ne olursun, ne olursun. Yine Çapın Koreli geldi. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Nedir benim bunlardan çektiğim? Ya Rabbi. Şöyle üç blok attık. Ya bu vursun, yapacak bir şey yok artık. Dur bakalım. Çok iksir harcayacağız bu sefer. <clears throat> Şöyle geriden. Yapacak bir şey yok aga. Özelliğini basar bu kesin. O yüzden şöyle attım. Şakal olduğu için. Çakal. Şimdi onun buna bir şey atması lazım. Güzel. Ulan geriden çıkacağım ya. Yapacak bir şey yok. Tamam. Bölüştük, bölüştürdük. Hadi vur artık biraz canımın içi cadı. Vur ama. Hiç sıkıntı yok. Güzel. Vur ona da. Vur canım. Vur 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 acıma. Oo, bunun defansı var ya, çok güçlü bu arada. Bir de hasar yersek geçemeyiz biz bunun defansını. Oha. Defansa baksana, vuramadık bile lan adama. Bir dahakine çok dikkatli oynamam lazım. Hazır onları atmışken şunu bir atayım. beş sekiz on fazla da zarar etmedi adam. Ulan hep biz oynuyoruz. Kevaşe'nin evladı hiç oynamıyor ki. Baksana adam relax. Amına ki Kevaşe'si oynasana artık. At ya bunu da at ya, ne yapayım. Bunu da at. Bizi hata yaptı gibime geldi. Hadi oğlum. Çok iyi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yok abi yok. Adam kesinlikle geçilmiyor. Depremi o savunmada mı kullandı? Neydi kullandı hatırlamıyorum da.
Adam her geldiğinde fazlasıyla vuruyor. Fazla bir fark yok ama var yani yine de. Özellik kullandı. Güzel. Ulan vurdurduk ya. Hadi Allah'ım. Hadi güzel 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 güzel. Hadi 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 hadi. Aldık aldık. Alamadık o bizi alır vallahi. Ya hadi be binici be. üç gün bekliyorsun ya. Kevaşe seni. bin altı yüz. Bir tane daha vursaydın ya be. Koçum benim be. Vallahi bir depremlik şeyi kaldı. Hadi ya. altı. Hadi. Yok ya çok zor defansı. Çok güçlü adamın. Hadi lan. Vur. Vur. <laughs> Oğlum çok zor maçtı. Vallahi güzel aldık ha. İyi oyundu adam var ya, çok savunması çok iyiydi. Orada yaptık yaptık yapamadık yapamazdık. Son bir maç. Allah'ım. Allah'ım <laughs> çok heyecanlandım. Allah'ım çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Son maç. Allah'ım hadi. Son maç. Ansi lütfen sağ ol. <laughs> Ansi bal hal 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 hal. Ayağında gümüş hal hal. Hadi. Heyecan yaptım lan. Ayağında gümüş hal hal. Oo, biraz agresif kaçtık. Oo, fazla agresif oldu. Böyle çekelim. Yapacak hiçbir şey yok çünkü. İki taraflı vuracaktı. Güzel. Hadi sen de gör orayı. Biraz baskıda kalalım. Çok değil ama biraz. Ah be. Adamın da ona da cevabı var. Güzel. Hadi bir tane daha vur. Ne atacak acaba? Oklarını attığı için bunu hemen çıkardım. Ne vursak kârdır kafasıyla. Büyücü. Şöyle koyalım. <clears throat> Bunu atacağım. Şeyini çıkarsın diye. Kuleme de yemeyeceğim. Güzel. Hemen defans pozisyonumuzu alalım.
Buraya cadının şeyi gelir diye, buraya kule atlar diye korktum, ondan böyle yaptım. Hadi şu gelirse çok tatlı olur. Yok, bu sefer bir şey atmayacağım. Dur bakalım. <clears throat> Ah be. Şimdi dört, beş, altı, yedi olacak. Biniciyi attık. Oklarımızı attık. Tamam, atmasaydık daha iyiydi ama yapacak bir şey yoktu. bir, iki, üç. Ulan Mega'da vursaydı çok tatlı olurdu be. Aşırı tatlı olurdu. Vallahi tadından yenmezdi. <clears throat> Ulan var ya, güzel aldık ha. Büyücü! Büyücü yapma büyücü! Büyücü kevaşesi. Orospu büyücü. Orospu çocuğu büyücü. Bir maçta kaybettik yine. Allah'ım çok agresif oynayacağım. Vallahi çok agresif oynayacağım. Yapacak hiçbir şey yok. Düş! Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi, sen koru bizi. Allah'ım, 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 Allah'ım. Bir, iki. Çok zorlu. Oklar döndü. Nihayiyim lan, nihayiyim lan. Lan nihayiyim lan, nihayiyim. Çok zordu, o büyücü yüzünden kaybediyorduk lan. Büyücü yüzünden. Başardı. <laughs> Çok duygusal, çok duygusal. Nihai oldum, nihayet. Nihayet. <laughs> Zafer oranı da ne kadar düşük, fark ettiniz mi? yüzde elli bir ile olmuş ya. <laughs> Nihai Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldin. Burada sana bir derece verilir. Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle. <laughs> bin altı yüz altmış sekiz. Gayet güzel bu arada. Nihai olduk yani. Zafer oranı yüzde elli bir. Yani bu ne demek? Yarı yarıya kazanmışız maçları. Çok iyi lan. Çok iyi, rozetimi aldım. Alır dudun, olur dudun. Güzel abi, sonuçta nihai olduk. Baba boş değil yani. Biz de boş değiliz. <laughs> İkinci ayımızda tam e, dört gün sonra ikinci ayım olacak bu oyunda ve iki ayda nihaiye çıkabildik. Yeniyiz.
Gelişiyoruz, geliştik, kendimizi geliştirdik. Yani nihai olduk sonuçta artık, yani bitti. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Şöyle bir nihai. Oo, başarı rozeti almıyor. <laughs> Oğlum çok iyi lan, nihai oldu lan. Nihai oldu lan. Kutlayın lan. Zafere giden yolda çekilen çile kutsaldır. Bizim ifade nerede oğlum? İfade nerede? Neyse, ifademi verecek mi? <laughs> Ben mi göremiyorum? Burada var mı? Yok. Ee, aha burada. <laughs> Bence çok iyi. Vallahi çok mutlu oldum lan. Nihai oldum lan. Nihai oldum lan. Kutlayın lan. Alkışlayın lan. Alkışlayın lan. Nihai oldu. <laughs> Şimdi güzel güzel. Sıralama yok galiba. Böyle bir sıralama nasıl bakılıyor bilmiyorum ama burada sıralama var mı? Daha fazla. De, sıran yokmuş. Bak sıram yok. bin altı yüz, bin sekiz yüz falan olsaydı belki iki bin falan. Tamam da bin altı yüz çok kötü ya. Keşke bin sekiz yüzde başlasaydım. <laughs> yüzde elli bir ile şampiyon olursan şey nihai böyle olur işte. Güzel abi güzel. Kaç günü kalmış bunun? on gün on dokuz saat kalmış. Yani on bir gün nihai olduk. Bence gayet güzel. Şimdi bundan sonrasına bundan sonra bakacağız. Daha ne olsun. Beni izleyip destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Başardık. Nihai olduk. Yarın yeni günde yeni umutlarda görüşürüz. Umarım yarınız bugünden daha güzel olur. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok dikkat edin. Bye.